Arkadaşlar birazdan sınavda koydum video bitiyor. Videoyu ben erkenden mi bitireceğim anlamadım. Anlamadım gitti. Ben bu arada arkadaşlar nerede uyumayı düşünüyorum. Şurada.
Senin canavar var ya.
Burada uyuyacağım.
Benim
Ama şey var. Şimdi elmas olduğu zaman arkadaşlar uyuyamam.
Hem domuz hem yavrularını.
Hemen arkadaşlar. Oh. Sınırsız su. Hem de bir, bir.
Yok da.
Aha. Arkadaşlar okuluma video sonu efsane ne bir şey geliyor. Mesela olabilir. Aha. Şimdi arkadaşlar merdiven şeklinde de yapayım. Aha. Koydum. Hem bu hem de bu. Ateş koyumam var. O yüzden yap.
Adam biraz da işte o da şeydi.
Bayağı arkadaşlar böyle yapıyor.
Şey duramıyor, bekliyor. Sıcak sıcak. En sakin benim eşim. Benimki çok sakin. Çok sakin.
Arkadaşlar merdiven gibi çıkıyorum. Baksanıza videonun sonuna özel bir şey aklıma geliyor.
Kağıdına kadar her şeyi
Yapamıyorum. Allah düşüyordum arkadaşlar.
Çok severim.
Şimdi bu da son blok. Arkadaşlar. Allah arkadaş. Arkadaşlar video kapanacak diye, tablet kapanacak diye çok korkuyorum. Korktuğum için de üçe böldüm videoları. Zaten orada yasak bir tane kapattım. iki, üç. Bilek bu arada kapatmıyorum arkadaşlar. Hemen bayi arkadaşlar. Ne de güzel. Bu arkadaşlar.
Allah Allah.
O, o, o sevgili
Videonun sonuna için atladım. Arkadaşlar ben buradan çıkamam tabii. E, yapayım ama çıkamam. Parkurdan alışkın değilim. O yüzden <laughs> arkadaş böyle zıplaya zıplaya ben yüz bin kere yapayım videonun sonuna kadar kadar da hiçbir şey de yapamam. Ben kendimi bileyim.
Şey yapıyoruz mu? Camlar açık.
yirmi dokuz kaldı. yirmi sekiz. Arkadaşlar takıma videolar gelmesini istiyorsanız abone olup bildirim açmayı unutmayın.
Annesinin işte.
Vay arkadaşlar şöyle yapayım.
Bak vallahi mesela bak Hazreti bacım da şey ne diyor bak komşu
Bakın. Arkadaşlar buradan da çıkıyoruz.
Allah razı olsun.
Her gün arkadaşlar buradan atlayacağım.
Çok şanslıyız. Sağ olun. Onun için bizim köy en iyi Rus köyündür. Alman bile
Çıktım mı?
Ben başka bir yere olsaydım, başka bir şehirde olsaydım belki dünya adam olmuştum abi olurdu. Çok çalışıyorum.
Üç sene şeyde çalıştım.
Hemen şöyle. Ben böyle böyle yapayım. Sonra çıkmak için de. Parkur mu? Bir kere parkur yap. Düşeceğim arkadaşlar diye korkuyorum. İkiliden at, atlayamam ben. Üçlüden, dörtlüden ya da atlayabilirim. Bu iyi arkadaşlar. Şunu da kıydım mı? Çok iyi. Hadi kıyıl be.
Deniz, ben sana ne dedim?
Hadi hadi kıyıl kıyıl. Arkadaşlar kıyıldı. Şu tarafa da salım olsun diye söyle. Biliyorsunuz arkadaşlar ben düşeyim.
Evet, değişik ya.
Arkadaşlar nasıl ettim gördünüz mü? Tam indim. Hem de pat diye.
Mantar Deniz.
Bayağı arkadaşlar biraz üstümü boşaltayım.
Benim var aynı sefa işte demin suyu kaynattım yok mu?
Üstüm çok dolu.
Aynı şey yağla o da aynı şey.
Sandık
Deniz böyle senin böyle Mantar mı?
yıkayacağım. Bunların hepsi gelecek. Kasamayı bile koyayım.
Aynı sefa bir çit yok mu? Kaynat azıcık koy ayağına.
Bu yardım ediyor bak.
Hı.
Baktım o ne?
Bayağı arkadaşlar hızlıca bir yolu var o tarafa gitmenin, siz de biliyorsunuz.
Tamam aynı sefanın bir çeşidi ya bu şey.
Eğitiyor.
Akşam azalıyor.
Buldum yolda. Eğitiyor.
Böyle bir de çatlıyor böyle kan alıyor. Bak sürdüm ya rahatladı bak. Şurada da biraz var.
Hemen arkadaşlar şöyle. Düşüyordum arkadaşlar.
Deniz yatacaksın yani erken kalkacağız.
Hemen şöyle. Böyle arkadaşlar. Böyle böyle. Oh.
Hadi Deniz. Oğlum Miraç hocanın ödevini yapmadın mı?
Oh. Hemen şöyle arkadaşlar.
Hadi yatmaya gidiyoruz.
Git.
Hadi.
Doldum. Az kalsın düşüyordum o tarafa.
Deniz. Serdar şu çocuğuna bir şey söyler misin?
Oh. Oh.
Serdar. Yapmıyor ödevini.
Hemen hemen sudan çıkalım. Canım gitmesini hiç istemiyorum. Kıyıl kıy. Hemen bir kıyıl kıyıl. Vay. Takayım. İyiyim arkadaşlar. Takayım. Vay ya, çok güzel yakıştı arkadaşlar. İki. İkili. Heh. İkili ikili. Tam Deniz'e benzedi.
Deniz. Ver tableti Deniz.
Deniz diyorum.
Gözlerini Oğlum gözlerine baksana küçülmüş.
Başka bir şey, başka bir şey benzemişim.
Deniz. Deniz.
Ah tamam anne, videom bitiyor.
Kapat videoyu çabuk, ödevi bitir.
Hemen arkadaşlar şöyle şunları da koyalım.
Çabuk. Geldim. Geldim. Kapat Deniz hadi.
Hemen arkadaşlar iki tane iki tane şey var.
Serdar şu çocuğuna bir şey söyler misin?
İkisinde de, de çok güzel şeyler çıktı. Bay staff benim gizli chest'im olsun.
Deniz dedim.
Hiçbir şey chest'im full diyorum.
Deniz dedim.
Sığım full arkadaşlar, fulllerken gidiyorum full dı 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 dı. Ya şunu kırmayayım, şunu kırayım. Kıyı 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 kıyı.
Kapat hadi.
Ay arkadaşlar bakın.
Koyamadım. Alamadım. Yine geleceğim, yine alacağım. Arkadaşlar bunlar önemli. Biliyorsunuz. Tek saate kaldı. Hadi çekil. Hemen sabah yapmam gerekiyor arkadaşlar.
Çabuk.
Hemen şundan sonra bitiyor.
Hadi kapat.
<laughs> Bitiyor arkadaşlar.
Kapat.
Videom hemen şunları da götürdüm. altmış dört tane toprağım var.
Zerre. Sen suyun içine limon sıkıp içsene.
Bunları sonra ya koyayım. Hemen arkadaşlar öbür iki videoya full düzenleme yapacağım. Sandık düzenlemesi. Siz de göreceksiniz.
Bu şarj şey bilgisayarın mı şarjı? Sabah götürme yanlışlıkla. Seninki nerede? Ben yarın bilgisayarı götüreyim de şey yapalım.
Hemen arkadaşlar doluyor bu. Bir tane daha gerekecek sandık.
Levye
Hadi.
Dokuzdan sonra üye olacak mı?
Siyahlar bu.
Bugün bir de girer ama yarın Deniz geç gelir zaten.
Bunlar olacak. Heh. Arkadaşlar.
Versin.
Öyle.
Dedim.
Şöyle.
Dün
Şöyle yapayım. Böyle böyle.
sapı alınmış.
Böyle.
On bile
Böyle böyle böyle.
diyor ya.
Böyle böyle böyle.
Atılmadı.
Böyle.
Bir de ona
Böyle böyle.
bizim
Ay arkadaşlar nasıl durdu? Tam güzel durdu. Basamadım abi.
bin iki yüz doksan dokuz T, sadece T Y T, A Y T değil. Sadece T Y T katılmışlar.
Şöyle.
Hadi iyi geceler.
Hemen.
Çocuklar ilacını içtin mi?
Ay arkadaşlar mükemmel durdu.
Hadi erken Deniz.
Allah, ölüyorum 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 ölüyorum.
Oğlum yatacağız.
Arkadaşlar ölüyordum, yarım kalbim gitti diyor diye hepsi gidiyor. Açlık bayım da yoksa.
Oğlum yatacağız ben sana.
Üç tane açlık bayım yok.
Hadi çabuk.
Arkadaşlar hemen su sandığını, su sandığı da kırayım. Kıyıl kıyıl. Heh. Arkadaşlar zenginim artık, zenginim artık, zenginim artık, zenginim artık. Gerçek hayatta değil zaten, Minecraft'ta. Şimdi ay ay ah. Arkadaşlar zümrütüme arkadaşlar bir bakın. Zenginim artık sen. Aa, birinci zümrütüm. İki.
Üç, dört,
Sabah da
beş, beş tane. Arkadaşlar ne kadar var gördünüz mü ya? Arkadaşlar efsane sürücü var. Ben bunlarla Allah la bir ton işi hemen ben gelişeyim. Hemen şu taraftan değil de bu tarafta mı dolu? Ah, bu tarafta dolu. Ee, bunu ne tarafa koysam? Ee, değil. Şu tarafa koy. Şu tarafa da su. Hemen arkadaşlar mavi halıya buraya dışarıya koyayım. Hemen siyahlarla kaplayayım. Güzel durdu. Nasıl durdu arkadaşlar? Güzel yaptı. Şöyle yapayım. Ben şöyle yanlardan. Arkadaşlar halıya bak. Siyahlı güzel durdu. Bir tane daha halım var mı? Var, beyazlı. Şöyle arkadaşlar, şöyle ikili ikili yapıp ortaya da beyaz koyup şöyle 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 böyle devam ettirmeyi düşünüyorum. Vay arkadaşlar, şu yağmuru da durdurayım. Baksanıza ne de güzel halı. Halı var. Bakın. Gerçekten çok halılar.
Ay arkadaşlar, sence yorumlarda size bek size, size soruyorum. Nasıl durdu bununla? Bu dümdüz. Halıcım. Arkadaşlar baksanıza ne de güzel yol yaptım. Evime doğru. Vay be. Böyle güzel yol yollar daha önce çekseydim bayağı bir şeyler olurdu. Ay arkadaşlar, Allah yandım yandım. Ay arkadaşlar bakın düğme gibi yollar yollar. Belki yeşille sayılıyı yaparsam ne olur? Of. Ay arkadaşlar nasıl durdu sence? Baksanıza. Ben şöyle yapayım. Sudan kapatayım böyle. Ay arkadaşlar nasıl durdu sence? Şöyle yapayım. Buradan devam ediyor. Hem de buradan. Böyle. Buradan arkadaşlar balık da tutayız. İlk kepçemizi tutayız. Mis gibi buradan hemen tut oltamızı alırız, balık tutayız. Ay kadar. Vay baksanıza köyün yarısını ne bildiğiniz halıyla kapladık. Oy güzel oldu. Otuz da. Ay arkadaşlar nasıl durdu sence? Şöyle full halı halı yaptım.
Ne kadar halım varsa arkadaşlar bu tarafı kaplayacaksa çok uzun sürdü video. Hemen şunları da şöyle koydum, bu video bitecek arkadaşlar. Çok uzun olduğunu düşünüyorum ben. Hemen şu halılarımı da koydum mu? Arkadaşlar sağda solda e, videolar çıktı. O videolar tıklayıp tık tık tıklayıp tıkla tık tıklayıp iki tane sağda solda da, da kanal videoları çıktı. Onlara tıklamayı unutmayın. Ama ilk önce de şunları da bir koyayım. Bye bye.